Gelecek yıl, Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yıldönümü. Bu nedenle 2023'ün farklı anlamı var, Cumhuriyete giden yolda atılan adımların, açıkçası milli mücadelenin 100. yıldönümü nedeniyle de bu yıl farklı anlamlar taşıyor. Özellikle de Bursa ve Mustafa Kemal Atatürk bağlantısını anlatan kent anıları bu yılın önemini artıyor. Bursa Kent Konseyi 2026 Çalışma Grubu Başkanı Sosyolog Mutlu Çınar da o özel yıldönümlerini sıraladı. 1. 6 Eylül, Milli Mücadele'nin Kızıl Elması olarak kabul edilen ve Bursa işgal edildiğinde TBMM Başkanlık Kürsüsü'ne serilen Puşide-i Siyah'ın, yani siyah örtünün kaldırılmasının 100. yıldönümü. 2. 11 Eylül, Bursa'nın kurtuluşunun 100. yıldönümü. 3. 11 Ekim, Cumhuriyet'in kurulmasına giden sürecin önünü açan Mudanya Mütarekesi'nin 100. yıldönümü. 4. 11 Ekim aynı zamanda hem Dünya Kız Çocukları Günü, hem de Reşat Nuri Güntekin'in romanı Çalıkuşu'nu yazmasının 100. yılı. 5. 16 ila 17 Ekim Atatürk'ün Bursa'ya gelişinin 100. yıldönümü. Bu noktada, yine 16 ila 17 Ekim'le ilgili çok özel bir anımsatma yaptı. Bu tarih, İstanbul'daki üniversite gençliğinin Bursa'ya gelip Atatürk'le buluşmasının 100. yıldönümü. Yani, Atatürk'ün üniversite gençliğiyle ilk buluşmasına Bursa ev sahipliği yaptı. Bu da gençlik için önemli yıldönümü. 6. 28 Ekim'de Mustafa Kemal Atatürk Bursa'dan ayrılırken, milli mücadele şehitleri için Yeşil Cami'de mevlid okuttu, kendisi de camiye gidip bu mevlide katıldı. İşte, bütün bu Atatürklü Bursa anılarını anımsatan Çınar şu bilgiyi verdi. Bursa'nın fethinin 700. yılı için oluşturduğumuz Bursa Kent Konseyi 2026 Çalışma Grubu olarak, bu 6 konudaki etkinliklere yönelik özel hazırlık yapıyoruz. Etkinlikler arasında Yeşil Cami'de 100. yıl mevlidi de var. Görülen o ki, Eylül ve Ekim ayları Bursa'da Atatürklü 100. yıl etkinliklerine sahne olacak. Gençlere Türkiye'yi tanımaları için yurt desteği. Son dönemde, gençlik konusu açıldığında Z kuşağı ifadesi çok kullanılıyor. Doğrudur, bilgisayar, internet, cep telefonu gibi iletişim araçları kullanımında yeni gençler çok avantajlı mı? Fakat, yaşam bilgisayar ve cep telefonundaki sanal dünyadan ibaret değil. Nitekim, Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Kasapoğlu, gençlerin ülkemizi gezerek tanıyabilmeleri için 15 Temmuz-1 Eylül arasında bakanlığa ait yurtları ücretsiz kullanabileceklerini açıkladı. Ankara Kulisi, AK Parti seçime hazırlık için Kasım'da kurultay yapar mı? Yaz dönemlerinde, özellikle TBMM çalışmalarına ara verip tatile girdiğinde Ankara'da siyasetin nabzı düşerdi. Çünkü milletvekilleri ya aileleriyle birlikte tatil ya da seçim çevrelerinde bulunmak için Ankara'yı terk ederlerdi. Milletvekilleri ayrıldı ama Ankara kulisleri yine hareketli. Örneğin, Ankara kulislerinde çok deneyimli bir dostumuzla 14 Mayıs'ta seçim olasılığını konuşurken önce şunu anımsattı.
CHP bu yıl içinde erken seçim kararı alınabileceği düşüncesiyle ilçe il kongreleri ve kurultayını erteledi. Fakat beklediği olmadı. Şimdi seçim Haziran ya da bir ay önce çekilirse Mayıs'ta yapılacak. Sonra da şunu söyledi. AK Parti Kasım ayında kurultay kararı alır da seçime yenilediği parti kadrolarıyla giderse kimse şaşırmasın. Şunu da ekledi. Değişimin nereleri etkileyeceği de çok önemli. Gelecek Mustafa Kemal Paşa yönetiminden 8 istifa. Aslında, yeni kurulan siyasi partilerde kadro değişimi ya da teşkilat istifası sürpriz olmuyor. Gelecek Partisi de zaman zaman sessizce yönetimlerinde değişimler yapıyor. Fakat, Müzeyyen Tuna başkanlığındaki Mustafa Kemal Paşa ilçe yönetiminden 8 istifa olduğunu gazete Mücadele'de Ferhat Çalışan'ın haberinden öğrendik. İstifa edenler arasında, ilçe başkan yardımcıları yanında gençlik ve kadın kolu başkanları da var. Osmanlı ordularının savaşa hazırlandıkları Kocayayla'da okçuluk şöleni. Günümüzde, Uludağ, İN zirvesinin gölgesindeki güzelliğiyle adeta yeryüzü cenneti gibi olan Keles'in Kocayaylası bölgemizin en güzel yaylaları arasında ilk sıralarda. Yanı sıra, Osmanlı döneminde, orduların yaz aylarında savaşa hazırlandıkları yer. İşte, doğal güzellikleri yanında tarihsel değeriyle özel yere sahip olan Kocayayla. Geride kalan hafta sonunda yine çok farklı bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. Bu kez, Bursa Akıncılar Derneği'nin düzenlediği 1. Uluslararası Akıncılar Geleneksel Okçuluk Turnuvası dikkatleri Kocayayla'ya çevirdi. Yurt dışından 17 ülkeden, yurt içinden de 59 ilden gelen 560 sporcunun katıldıkları okçuluk yarışları adeta nefes kesti. Yarışmalar ve organizasyon, Türklerin savaş geleneğinde çok önemli olan okçuluğu yaşatıp, Türk dünyası kültür başkenti Bursa'ya da yakıştı. Sivil toplum örgütlerine kamu desteği. Sivil toplum örgütleri, toplumun sesi olmanın yanında, toplumsal baskı da oluşturuyorlar. Bu kapsamda, sivil toplum örgütleri için kamu STK işbirliği projesi kapsamında bilgilendirme çalışması yapıldı. Programda, Nilüfer Belediyesi Dernekler Yerleşkesi sorumlusu İcley Polat ile çocuk hakları alanında çalışan UÇİM Bursa temsilcisi Avukat Mine Rana Kahramanoğlu katılımcılarla deneyimlerini paylaştılar.